Merhaba, ben Doktor Onyx. Bugün obeziteyi nasıl tanımladığımızı, neye göre sınıflandırdığımızı ve hangi ölçütlerle riskleri değerlendirdiğimizi bilimsel temellerle ele alacağız. Sadece tartıya çıkmakla olmaz, daha fazlasını bilmemiz gerek. Obezitenin tanısında en yaygın kullanılan yöntemlerden biri, beden kitle indeksi'dir. Formül oldukça basit, kilonuzu alıp boyunuzun karesine bölmeniz gerekir. Dünya Sağlık Örgütü, beden kitle indeksine göre şu şekilde bir sınıflandırma yapar. Beden kitle indeksiniz 25 ila 29,9 arasında ise bu, fazla kilolu olduğunuz anlamına gelir. 30 ila 34,9 arası bir beden kitle indeksi, birinci derece obezite anlamını taşır. 35 ila 39,9 arası bir beden kitle indeksi ise, ikinci derece obezite anlamına gelir. Beden kitle indeksiniz 40 ve üzeri ise bu, morbid obezite olarak kabul edilir. Ancak tanı koyarken bu sayılardan fazlasını da dikkate almalıyız. Çünkü bu basit hesaplama, vücuttaki yağın nerede biriktiği konusunda bize bilgi vermez. Son yıllarda vücutta yağın hangi bölgede biriktiği, en az miktarı kadar önemli kabul ediliyor. Erkeklerde genellikle karın bölgesinde toplanan yağ, yani android tip obezite, kalp hastalıkları ve diyabet riskini artırır. Kadınlarda ise yağ genellikle kalça ve uyluk çevresinde toplanır, buna jinoid tip denir. Beden kitle indeksi normal olsa bile bel çevresi ölçümleri yüksekse risk yine yüksektir. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre erkeklerde bel çevresi 94 cm üzeri, kadınlarda 80 cm üzeri ise bu artmış hastalık riski anlamını taşır. Erkeklerde 102 cm, kadınlarda 88 cm ve üzeri bir bel çevresi ise yüksek risk anlamına gelmektedir. Bu ölçüm iç organlardaki yağlanmayı ve insülin direncini gösterir. Yani tip 2 diyabet, hipertansiyon ve kalp damar hastalıkları riskiyle doğrudan ilişkilidir. Özetleyecek olursam obezite tanısı sadece sayılara değil, bütünsel değerlendirmeye dayanmalıdır. Erken tanı, kişiye özel değerlendirme ve doğru ölçümle obeziteyle mücadelede çok daha etkili olabiliriz. Sağlık veridir ama asıl olan o veriyi doğru yorumlamaktır. Paylaştığımız bilgiler ilginizi çektiyse videomuzu beğenmeyi, yorumlara yazmayı ve bu değerli bilgileri paylaşmayı unutmayın. Tabii bir de kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Obeziteyle hep birlikte mücadele edelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.